Nöbetçi Gazete ekranlarından merhaba. Bugünkü konuğumuz seslendirme sanatçısı ve eğitmen Deniz Çevik olacak. Kendisiyle Halk Eğitim Merkezlerinde yapılan değişikliği konuşacağız. Deniz Hanım, öncelikle hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Merhabalar. Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Teşekkürler, ben deyim. Şimdi hayat boyu öğrenme kurumlarında, yani halk eğitim merkezlerine bir değişiklik yapıldı. Yapılan bu değişiklik de resmi gazetede yayınlandı geçtiğimiz günlerde. Nedir bu değişikliğin sebebi? İlk olarak şu soruyla başlayalım mı?
Şimdi şöyle, ben iki bin on Ocak ayından itibaren Halk Eğitim Merkezi'nde görev yapıyorum. Yani on dört yılımı tamamladım. Önümüzdeki sene on beşinci yıla geçecektim. Her sene sistem şudur. Ekim ayında başlar, okullar Eylül'de halk eğitimi Ekim ayında başlar ve Temmuz ayına kadar devam eder. Biz toplam on iki ay çalışamıyoruz. Mutlaka bir ay boşluk vermemiz gerekiyor. Sonra yine Eylül'de kayıtlar Ekim ayında başlar. Bu döngü böyle devam edecek dendi yine bize. Hatta ben en son Ağustos ayında notlarımı teslim ederken Ekim ayında görüşürüz diye ayrıldık müdür yardımcılarımla. Sonra Eylül ayında gerçekten biz kayıtlarımızı, başvurularımızı yaptık. OSMEK üzerinden çalışıyorum ben. Osman Gazi Belediyesi meslek edindirme kursları ve, e, oradan kayıt açıldı. Öğrenciler kaydoldu. Pek çok kurstan bahsediyoruz. Yani ortalama altı yüz öğretmen var Osman Gazi Halk Eğitim Merkezi'ne bağlı. Hepsinin kaydı yapıldı. Ekim oldu ve biz beklemeye başladık. Öğrencilerim sürekli beni arıyor ama ortada kurs yok. Arıyoruz. Herhangi bir bilgi gelmedi bize diyor müdür yardımcılarımız. Açın, açmayın, bir şey söylenmedi. Sonra bir ortaya çıktı ki tasarruf tedbirleri kapsamında halk eğitim kursları durdurulmuş.
Bu Milli Eğitim Bakanlığı'nın aldığı bir karar mı?
Tabii, tabii Milli Eğitim Bakanlığı'nın, yani Halk Eğitim Merkezi devlete bağlı bir sistem zaten. Okul gibi, aynı normal devlet okulu gibi düşünün. Bu da yaygın eğitim. Okul örgün eğitimdir. Halk eğitim yaygın eğitim. Dolayısıyla ben zaten ödeneğimi, e, Milli Eğitim'den alıyorum, devletten alıyorum ve titrimde usta öğretici diye geçiyor. Bu şekilde yıllardır devam eden bir süreç. Sonra bir hem öyle dendi. Sonra dendi ki biz belli tespitlerde bulunduk. E, söyledikleri saat kadar girmiyormuş öğretmenler. İşte başka durumlar olmuş, e, kötüye kullanılmış verilen haklar gibi durumlar konuşuldu. Bunlar araştırılıyor. Ama bunlar hep sonradan çıkıyor yani.
Dahil olan konular.
Ha, e, bu arada da şu da zannediliyor. Hani belediye kurs açmıyor. Şimdi OSMEK ya, Osman Gazi Belediyesi meslek edindirme kursları ya, halk eğitimle ortak bir protokolü vardır. BUSMEK'in, Büyükşehir'in, Yılmek, Yıldırım Belediyesi'nin, bu ülkenin her yerinde böyle, yani açmayan belediye değil, devlet.
Hı hı.
Yani
Devlet, tamamen devlete, Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı bir konu.
tabii tamamen.
O zaman burada da bir algı yaratıldığını mı görüyoruz?
Yani ister istemez, çünkü C H P'ye geçince kurs açılmadı gibi oldu. Aslında onunla bir alakası yok. E, tamamen halk eğitimin bazında olan bir şey.
Ve Halk Eğitim Merkezi'ndeki müdür ve müdür yardımcılarının da yapabileceği bir şey yok. Onlar da gelen direktiflere göre hareket ediyorlar. Sonuç olarak insanlar evde kaldı. Kurs açılmadı, bekledikleri kurs. Ben, ben zaten yoğun çalışan biriyim. Yani benim özelimde değil ama buradan geçinen insanlar var. Halk Eğitim Merkezi'nde
Tek kaynağı, tek kaynak kapısı olan bir sürü öğretmenimiz var.
Tabii. Çok yani çok öğretmen var.
Şu anda bütün merkezler kapalı mı Deniz Hanım?
E, şöyle, e, kadrolu öğretmenlerimiz var bizim. Onlar açtı tabii. Normal okullar başlayınca başlıyor onlar da. O açık. Bildiğim kadarıyla Kur'an kursu gibi böyle bir iki tane kurs açılmış özel izinle bir şekilde. Ee, onun dışında bir kurs açılmadı. Hiçbir kurs.
Evet. Peki ne zaman açılacağı belli mi? Bununla ilgili bir takım iddialar da var çünkü. Açıldı, açılacak öğretmenler de bekliyor çünkü.
Evet, yani, e, öğrencilerim CİMER'e çok yazı yazdım. Gelen cevapların tamamı aynı. Belli bir kalıp cevap oluşturulmuş ve sonuçta, e, te-, tedbir almak zorundayız, tasarruf yapmak zorundayız ve biz size kurs açamayız.
Evet.
Paranız varsa gidin eğitiminizi alın. Tamamen gelen cevap bu. Dolayısıyla net bir tarihte söylenmiyor. Sonra biz Halk Eğitim Müdür Yardımcısından aldığımız bilgiye göre Ocak ayına kadar beklentiye girmeyin dendi. Ama dün de benim yine aldığım habere göre yavaş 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 görevlendirmeler başlamış gibi.
Hı hı.
Ama kim ne zaman açar, nasıl ilerler bu süreç hep beraber yaşayıp görüyoruz.
Şu anda net bir bilgi yok. Bu zaman zaman aslında siyasi partilerin de eleştiri odağında olan bir konu. Her zaman söylüyorlar eğitimden tasarruf olmaz diye. E, dediğiniz gibi birçok öğretmenin geçim kapısı olmakla birlikte öğrencilerin de mağdur olduğu bir konu bu.
Tabii.
Ne zaman açılacağı da henüz belli değil. Peki CİMER yapılan şikayetlere tam olarak ne cevap verdi Deniz Hanım?
Sadece bu. Yani herkese mutlaka bir iki gün içinde cevap geldi. Kimseyi cevapsız bırakmadı.
Hı.
Uzun uzun tasarruf yapmak zorunda olunduğunu, eğer buna ayrılacak bir bütçe bulunabilirse halk eğitim merkezlerinin açılacağını söyledi. Tek cevap bu.
Evet. Şimdi e, bugün on dokuz Kasım, yirmi dört Kasım'a da çok az bir süre kaldı. Türkiye'de yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü Atatürk'ün eğitim ve e, öğretmene verdiği değeri onurlandırmak için kutlanıyor aynı zamanda. Çok önemli bir gün, çok güzel bir gün ama son yıllarda maalesef eğitime, eğitimciye verilen değer de e, çok azaldı. Özellikle öğretmenlerin itibarı azaltılmakta. E, sözleşmeli öğretmenlerin çok komik miktarlarda maaş alması, yine e, atamalardaki adaletsizlikler gibi bugün ülkemizde maalesef eğitim politikalarında birçok sorun yaşıyor. Sen yıllardır öğretmenlik yapıyorsun. Özellikle sana sormak istiyorum bu konuyu. Nasıl son yıllarda Türkiye'de öğretmen eğitimci olmak?
Şimdi şöyle, ben özel ders öğretmeniyim ve yetişkin öğretmeniyim. Benim açımdan daha farklı.
Bana bir okuldan müdür yardımcısı bir bey gelmişti, bayağı doktoralı falan. Ona özellikle sordum geçen sene. Şimdi dedim ben ortaokuldan mezun oldum ve liseye gideceğim. Özel koleje gitmek istemiyorum, özel okula. İmam Hatip Lisesi'ne de gitmek istemiyorum. Nereye gideceğim ben peki dedim. Kazanırsanız eğer fen lisesine gidip düzgün devletten eğitim alabilirsiniz. Onun dışında bir şansınız yok dedi. Yani düşük seviye diye mi geçiyormuş okullar? Niteliksiz, yani niteliksiz okul diye geçen liseler var. Onlara mahkumsunuz. O yüzden sadece parası olan gerçek eğitim alabiliyor. Bu çok açık net ortada. Bunun dışında da şimdi Atatürk'ün doğumunun yüzüncü yılından başlandı. Yani bin dokuz yüz seksen bir yılından beri biz yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü'nü kutluyoruz. Biraz da bugün nezdinde öğretmenlerin durumu, eğitimin durumu konuşulsun diye. Dünyanın pek çok yerinde Öğretmenler Günü var ve hepsi de farklı tarihlerde. Bu bizim yani Türklere ait, başka ülkeler bizim, bize ait yani Atatürk'le bağlantılı bir gün.
Türkiye sınırları içerisinde.
Atatürk baş öğretmen seçiliyor ve bizim de Öğretmenler Günümüz başlıyor. Ama bu sadece bir eğlence aracı olmasın. Tabii eğlenelim, birlikte güzel vakit geçirelim ama konuşalım da yani neden, nasıl bu seviyeye geldi diye. Şu anda ben gidişatı beğenmiyorum. Bir üniversite mezununa herhangi basit bir soru sorduğunuzda bu edebiyatla ilgili olabilir, tarihle ilgili olabilir, ya felsefeye falan girmiyorum. Çok basit konulardan bahsediyorum. Bir cevap alamıyoruz.
Burada eğitimin ne niteliğinin düştüğünü söylüyor.
Düşük. Yani çok nadir böyle kendini geliştirmek isteyen vizyonlu öğretmene denk gelirseniz öğreniyorsunuz tabii. O da artık şans. İşte bu şansa bırakılacak bir durum değil. Öyle nitelikli öğretmen olmalı ki ya bu sınavla öğretmen olmakla da elde edilecek bir konu değil. Başka vizyonlar gerekir. Yani öğretmene öyle bir değer verilecek ki o da diyecek ki ya benim bunun karşılığını vermem lazım, çok çalışmam lazım. Hani demişler ya bir gün Atatürk'e gidip ya öğretmenlere zam yapacağız, öğretmen maaşlarına sizce ne kadar yapalım? Valla bilmiyorum ne kadar yapacaksınız ama milletvekili geçmesin, milletvekili onları geçmesin demiş.
Hı hı.
Yani eğitime en yüksek değeri vermemiz gerektiğini orada yine bize söylüyor. Ama şu anda durum bambaşka.
Gerçekten çok kaotik bir süreçteyiz. Özellikle bu sözü hatırlatman gerçekten çok güzel oldu. Bugün bir vekil maaşlarıyla özellikle sözleşmeli öğretmen maaşlarını kıyasladığımızda açlık seviyesinde gerçekten çok çok altında onursuz rakamlar söz konusu. Peki eğitimin içerisindesin, öğrencilerle bir aradasın. O süreçlerle ilgili de sormak istiyorum. Belli başlı verdiğin eğitimler var. Hangi eğitimleri veriyorsun şu anda?
Şimdi ben tabii başlangıçta diksiyon öğretmeni olarak geçiyorum. Ama diksiyonun adı var. Tabii temelde diksiyon olması lazım ama sadece o yeterli değil.
Doğru, güzel ve etkili konuşma kısmını, ana dilimizin belli kurallarını öğreniyoruz. Sonrasında beden dili eğitimine geçiyoruz. Bedenimiz konuşuyor ayrı bir şekilde, onun üzerine yoğunlaşıyoruz. Sonra tabii bir de bunu etkili iletişim haline getirmemiz lazım. Güzel konuşuyorum, bedenimi iyi kullanmak değil bu, doğru beden okumak aslında. Doğru kullanmak için öğrenilmez beden dili, okumak için öğrenilir karşı tarafı. Kiminle iletişime geçeceğim, ne konuşacağım, içeriği dolduruyoruz. Nasıl kitaplar okumam lazım, nasıl eğitimler, işte sesli kitap dinlemem lazım. Bunlar hakkında etkili iletişim teknikleri üzerine duruyorum. Sonra işin satış kısmı var. Satışta beden dili ve iletişim her türlü. Çünkü hayat bir satıştan ibarettir.
Değil mi?
Herkes sürekli bir şey satar, bilgi satar, eğlence satar, ürün satar gibi. Peki bunu nasıl yapacağız? İnsanlara bunu nasıl ulaştıracağız? Bu konu hakkında bilgiler veriyorum. E, spikerlik, sunuculuk eğitimleri veriyorum. Konservatuvar sınavına hazırlanacak olan öğrencileri hazırlıyorum sınava. Ayrıca oyuncu da yetiştiriyorum ben. Şimdi kaç kişi oldu bilmiyorum. Yani İstanbul'da belli başlı ismi olan akademilere giden oyuncu adayları var, aday diyeyim. Mesela yirmi üç yirmi dört yaşlarında. Benden de ayrıca diksiyon alıyorlar, beden alıyorlar. Çünkü dillerinin tertemiz olması lazım. Ana dilini tabii dört dörtlük konuşması lazım. Bir de o eğitimleri veriyorum. Eminim unuttum, başka eğitimler de var. <laughs> Yani o kadar geniş kapsamlı ki kişinin bana kendini teslim etmesi lazım. Ben onu yoğuruyorum.
Disiplinli bir çalışma içerisinde oluyorsun.
Çok.
Yani diksiyon sertifikasını, eğitimini aldım, bitti değil.
Tabii.
Hayat boyunca devam ediyor.
Tabii, tabii.
Yani senden öğrendiklerimi gerçekten hazinemde saklıyorum. Çok değerli.
Çok sevindim.
Zaten Bursa'da diksiyon deyince de Deniz Çevik hemen karşımıza çıkıyor. Bu da çok önemli bir kriter. Peki iyi bir konuşmacı olmak için neler yapılmalı? Bu soruyu da sormak isterim.
Şimdi iyi bir konuşma doğru nefesle başlar. Diyafram nefesini öğrenmesi lazım kişinin, aktif kullanması lazım. Sesini nasıl kullanacak? Ben demin buraya gelirken sesimi açıyordum, ağız hareketlerimi yapıyordum.
Nasıl açtın? Nasıl yaptın?
Mırıldanmayla başlanıyor. Sabahları kalktığımızda bir uyku sesimiz olur böyle çatallı. Onu aşmalıyız. İnsanın sesi saat on birde gerçek kıvamına gelir. O zamana kadar bizim sürekli egzersiz halinde olmamız lazım. Bunlar uzun ve yoğun egzersizler ama böyle sabaha yayabiliyorum. Ben onun yöntemini gösteriyorum. Sonrasında ağzımı yeterince açmam lazım. Buna doğru boğumlanma diyoruz. Boğumlanma üzerine çalışıyoruz. Sonra tabii bilgi birikimi, İşte cümle bütünlükleri, nasıl akıcı olacak, işte elimi kolumu nereye koyacağım, nasıl dik duracağım, sahneyi nasıl kullanacağım gibi.
Beden dili çok önemli.
Tabii mikrofon varsa mikrofonu nasıl kullanacağım, kürsü varsa onu nasıl kullanacağım, oraya gidene kadar neler yapacağım.
Açlık, tokluk seviyem falan bunların hepsi önemli.
Fizyolojik özellikler de önemli değil mi konuşmaya başlamadan önce?
Tabii yani sonuçta bir e, görsellik var işin içinde.
Hazırlık daha doğrusu.
Ya bunu kimse yadsıyamaz. Her işin içinde bir görsellik var.
Hı hı.
En kötü ihtimalle bakımlı olmamız lazım. Yani bu e, canım istedi, ben saçım böyle, ben istediğim tişörtü giyer, istediğim yere giderim diye bir durum değil yani.
Hem kendimize hem de karşımızdaki insana duyduğumuz saygıdır aslında, değil mi?
Tabii. Tabii. En başta. Tabii.
Evet. Şimdi yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü kapsamında gerçekleştirdiğimiz konuşmada sen özellikle fiziksel görüntüye de çok dikkat çektin. Mustafa Kemal Atatürk'ümüz de çok dikkat vermişti kılığına, kıyafetine.
Çok. Tabii.
Fotoğraflarına baktığımızda gerçekten bir tane de bakımsız ve üstü başı dağınık bir fotoğraf görmek mümkün değil.
Hiç. Zaten kendi de çiziyormuş, e, diktiriyormuş, hep böyle gözlemliyormuş.
Hı hı.
Zaten o kadar çok kitap okuyor ve gözlemliyor ki çok da dil biliyor. Sadece dili değil, oraların kültürüne de hakim bildiği dillerin. Herkesten bir şeyler almış ve kendine bir harman oluşturmuş. Ve tamamı da Anıtkabir'de giysilerinin.
Hı hı. Evet, bu şekilde yorumluyorsun. Sesli kitap okumanın önemine de her zaman vurgu yapıyorsun gerçekleştirmiş olduğu video çekimlerinde. Önemi nedir? Bir kez daha tekrarlayalım mı?
Tabii sesli okumak eşittir konuşmak. Bir insan nasıl konuşuyorsa o şekilde sesli okumalı ve tam tersi de aynı şekilde. Dolayısıyla ben diksiyon öğrenirken bütün kuralları uygulamam lazım. Devamlı uygulayacağım ki o alışkanlık haline gelsin. Şimdi başlangıçta nefes alırken, bu yazılış okunuş farklılıklarını oluştururken falan düşünüyorum tabii. Yapacak, ha yok yapacak falan diye böyle düşüne düşüne yapıyorum. Sesli okumalarda bu artık benim bir parçam haline geliyor.
Yapacağım değil, yapacağım.
Yapacağım e, uluslararası fonetik alfabe az çaba kuralı çerçevesinde bütün dünya dillerinde geçerli kurallar var. Bu hani bu sadece bir örnek. Ulamayı yapmam lazım akıcı konuşabilmem için. Bunu görebilmem için de sürekli sesli okuyarak antrenman yapmam lazım. Ve bunlar ucu olmayan çalışmalar. Messi artık antrenmana çıkmıyor mu? Yani en çok o yapıyor belki.
Değil mi?
Yani bunun sonu yok. Çünkü konuşmamız hep devam ediyor.
Güzel bir örnek.
Konuşmaya devam ettiğimiz müddetçe kaslarımızı, bütün melekelerimizi hep canlı tutmamız lazım.
Evet, buradan da bu mesajı vermiş oldum. Şimdi yapılan araştırmalar gösteriyor ki dünyada ölümden sonra en çok korkulan bir konu varsa o da topluluk önünde konuşmak. Niçin insanlar korkuyor topluluk önünde konuşmaya? Hatta bazen ya hocam çok iyi hazırlanıyorum, gayet de bir gün öncesinden prova yapıyorum ama sahneye çıktığımda tüm bildiklerimi unutuyorum diyenler de olabilir size.
Evet.
Onlara neler önerirsiniz?
Çok da ağlayarak çıkanlar sınıftan. Ben sahneye çok atıyorum insanları ki alışsınlar diye. Bu temelde yetiştirilmeyle alakalı. Evde konuşturulmayan bir çocuk Aile içinde sürekli sus diyen, söyledikleri ciddiye alınmayan bir çocuk topluluk önünde de konuşamıyor. Bu sadece kitlelere hitap etmek değil. Arkadaş sohbetinde bile aklındaki hep şu: kesin sıkılıyor karşı taraf. Ay kesin bitsin de gitsem diye bekliyor. Ya affedersin seni sıkıyorum ama sürekli bu var alt metinde.
Evet, değil mi? Evet.
Hep duyduğum bu. Neden diyorum, neden senin söylediklerin değerli değil mi? Sen önem vermiyor musun düşüncelerine, fikirlerine, okuduklarına? Ama olsun yine de ya sıkıyorsa. Bu niye? Temelde hep sıkmış çünkü ailede onu ya da öyle söylemişler.
Evet, tutup tutup baskı altında hissetmiş.
En önemli faktör bu. Nefes alamamadaki faktör de bu. Aile. Temelde yani sizin en yakınlarınız aslında buna sebep oluyor. E sonrasında da mesela benim bir numaralı öğrenci kitlem mühendisler. Bir makine mühendisini bir cümlesinden tanırım ben. Çünkü sadece fizik ve matematik öğrenmiş. Demişler ki bu makineyi yap, bunu üret, tamam hadi şimdi bize anlat. Nasıl anlatacağım? Bana anlatmayı öğretmedi ki kimse. Zannediliyor ki işi iyi bilince anlatmayı da biliyor. Hayır. Anlatmak için ayrıca bir bilgiye ihtiyaç var. Göz teması kurmayı bilmiyor ve çoğu insan da hızlı konuşuyor şu anda. Hızlı, dümdüz, anlamsız cümleler ortaya çıkıyor. İşte bu yüzden her türlü topluluğun karşısında da bir ikilem, acabalar. O temelini öğretiyorum. Diyorum ki bulduğunuz her sahneye çıkın. Bu iş rezil ola ola olamama işidir. Rezil olmayı atlatın, utanmayı bitirin. Ondan sonra zevkini çıkarmaya bakın. Aslında çok zevkli topluluk önünde konuşmak. İnsanların gözünden o enerjiyi almak, o paylaşımın yerini hiçbir şey tutamaz. Ama işte başlamak zor. Tecrübe, en çok tecrübe.
Buradan da anne babalara mesaj vermiş olalım. Aslında altında yatan bir psikolojik sebepmiş. Ben de bunu daha net bir şekilde öğrendim. Olabildiğince çocuklarınızı özgür bırakın ve kendilerini ifade etmelerine olanak tanıyın. Peki yavaş yavaş vaktimizin sonuna gelirken benim sormayı unuttuğum, senin eklemek istediğin konular varsa onları izleyicilerimizle paylaşalım.
Burada olduğum için çok mutluyum. Seninle program yapmak her zaman çok zevkli benim için. Çok bilgilendirici geçiyor.
Teşekkür ederim. Benim için.
Ön hazırlığın olsun, bu enerjin olsun.
Teşekkür ederim.
Yani Öğretmenler Günü için ben özellikle istedim bu hafta bir araya gelelim diye. Eğitime, öğretime, öğrenciye yeterli önemin verilmesi için bizim bireysel olarak ne yapmamız gerekiyorsa onu yapabiliriz. Yani ben mümkün olduğunca fedakarlık da yapıyorum, fazla fazla anlatıyorum, paylaşıyorum. Herkes sürekli teşekkür ediyor ama ne kadar, ne, kimlere ulaşabiliyorum bilmiyorum. Bu Instagram'da, YouTube'da ne kadar aktif olduğumu biliyorsun ama buna rağmen işte görüntülenmeler, beğenmeler bunlar düşük. Çünkü eğitime bakış düşük. Ama ne kadar hani böyle gereksiz, içi boş paylaşım varsa hep çok yüksek etkileşimde.
Değil mi?
Bir kere bu bakışın da değişmesi lazım. Yani neden eğitim videoları o kadar geri planda kalıyor? İşte hepsi birbirine bağlı aslında. O yüzden mümkün olduğunca eğitim odaklı ve hayat boyu, yani hayat boyu eğitim, beşikten mezara kadar, ölürken de ölmeyi öğreneceğiz. Bu hiç sonu olmayan bir döngü. Ne öğrenebilirim? Hangi kitabı okuyabilirim? Ne dinleyebilirim? Hangi sanatsal etkinliğe katılabilirim? Hep bu bakış açısında olmalıyız. Mümkün olduğunca da ben yol gösteriyorum. Bana ulaşmak da çok kolay zaten.
Evet, çok teşekkürler. Ben de aynı şeyleri düşünüyorum. Seninle yaptığım her program bilgi verici ve öğretici oluyor. Ağzına sağlık, ayaklarına sağlık.
Teşekkür ederim.
Değerli izleyenler, programımızın sonuna geldik. Tekrar görüşene dek mutlu kalın, hoşça kalın diyoruz.